Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Fezkuruni ezkurkum ve şkuruli ve la tekfurun. Ey müminler, beni anın, ben de sizi anayım. Siz bana şükredin, nankörlük etmeyin. Siz beni dua ederek anın, ben duanıza icabet ederek siz beni siz beni böyle insanlar içerisinde anım Ben sizi mukarrebun melekler topluluğunda anayım. Eddua u ibade. Dua ibadetin özüdür, iliğidir. Bakın bir Yusuf peygamberin duası. Rabbikad kad ateyteni minel mülki ve allemteni min tevil el ahadid fadr es semavat ve ard ente veli fi dunya ve la ahire tevaffani muslimen ve elhiqni bis salihin ya rab bana ilim verdin iktidar verdin yerleri ve gökleri yaratan rabbim ente veli fi dunya ve ahire benim dünyada da ahirette de yarım Yardımcım sensin. Şimdi senden bir şey istiyorum. Pür dikkat olun. Ne istiyor? Peygamber oğlu peygamber. Ne istiyor? Teveffeni Müslüman ve elhikni bis salihin. Ya Rab beni Müslüman olarak öldür. Beni salih kullarınla beraber haşreyle. E bunun aksi düşünülebilir mi? Ama bir peygamber işte böyle dua ediyor. Diğer peygamberle de de hep bu kaygıyı bunu görüyoruz aziz müminler. Evet. Süleyman aleyhisselam orduların komutanı, hazinelerin sahibi, maddede hükümdar, manada peygamber. Böyle olan peygamber ne istiyor? Üç şey istiyor. Ya Rabbi bana verdiğin bunca nimetlere şükredecek bir anlayış ver. Ya Rab salih kullarınla yaşat, salih kullarınla beraber haşret. Bakın bir peygamber bu şekilde dua ediyor. En çabuk kabul olan dua müminin mümin'e kıyaben yaptığı dua. Müminler Mevlana diyor ki bulut ağlayınca çimen güler. Çocuk ağlayınca ananın göksü süde gelir. Kul ağlayınca Mevla'nın rahmeti coşar. Aziz müminler, bir iki seneden beri bakın, cennet ülkemizde çok uyarılar, ikazlar aldı. Bir takım sıkıntılar yaşadık. فَلَوْلَا اِذْ جَاءَهُمْ بَعْسُنَا تَدَرَّعُوا Sıkıntılarımız gelince bari bize yönelmeli değil misiniz? Şu soruya bakın, şu koronavirüse bakın. Bütün dünyayı bir gram etmeyen bir şey dize getirdi. Depremler, sel baskınları... E birçok afetler, musibetler birbirini takip etti. Bize düşen el açmak, boyun bükmek, onun lütfunu, onun yardımını dilemek, benim sıkıntılarım gelince bari bana yönelmeli değil misiniz? Buyuran Allah'a el açıp boyun bükelim. Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان ربي العلي الأعلى الوهاب، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ربنا يا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم، يا أول الأولين Ya ahir al ya zal ya rahim al-masakin ya hayy ya qayyum ya zal ve ikram ya Rab, bizlere bitmez tükenmez nimetler lutfeyledin yerleri gökleri canlıları cansızları dağları denizleri bitkileri hayvanları hep bizim için yarattın. Her yerde, her şeyde ilmine, kudretine, sanatına dair deliller, mühürler koydun. Kur'an'ı toplu kainat, kainatı da serpilmiş Kur'an eyledin. Bizi kainat sarayının aziz misafiri ettin. Sana kulluk edelim, kullarına merhamet edelim diye. Ama ya Rabbi, biz bu nimetlerin kadri kıymetini bilemedik. Sana hakkıyla kulluk edemedik. Biz bütün de senden kopmadık. Sana geldik, el açtık, boyun büktük. Bizleri affeyle ya Rab. Sana layık kul eyle. Habibine layık ümmet eyle. Kur'an'a kadim millet eyle. Ya Erhamer Rahimin. Ya Zel Celal ve İkram. Yaşayan mucize Kur'an'ı bize rehber eyledin ya eyühen nas kad min rabbikum ve şifa lima fi's sudur ey insanlar size rabbinizden öğüt geldi gönüllere şifa ruhlara deva geldi beyanınla da bunu uyardın biz ama mutluluk reçetesine bakmadık Yolumuzu aydınlatacak projektörü de yakmadık. Ama ümitsizliğe de kapılmadık. Kul ya ibadiyellezine esrefu ala enfisihim la taknatu min rahmetillah. Haddi aşmakta ileri giden kullarıma söyle ey peygamberim. Benim rahmetimden ümitlerini kesmesinler. Sana geldik, seni bulduk, seni bildik. Bizi affeyle ya Rabbi. Gaffar-ı Zünub'sun, Settar-ı Bizi Kur'an ahlakıyla ahlaklandır. Kur'an-ı Mübini gönlümüzün, ruhumuzun solmayan, sönmeyen baharı eyle. Kur'an-ı Mübini yuvamızın, yurdumuzun avizesi eyle. Sıratta yolumuza nur, mahşerde şefaatçi eyle. Ya Rab, Kur'an'ı bizden şikayetçi değil, şefaatçi eyle yapılan ülkemiz bir mabet haline geldi. Binlerce Kur'an hatminden, ayet ayet, sure sure okunan kelamından, hatmi şerifler sırasında yapılan tilavet secdelerinden hasıl olan sevabı ve binlerce salatü selam ve ezkardan hasıl olan sevabı sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın Mübarek ruhuna hediye eyledik. Sen vasıl eyle Ya Rab. Gerek camimizde ve gerekse ekranları başında el açıp dua edenlerin, yakınlarından ebediyete irtihal etmiş olanların ruhlarına armağan eyledik. Sen vasıl eyle. Hayatlarının baharında çiçekleri, borunlarında kutsal değerler uğruna kan vermiş, can vermiş, aziz şühedanın ruhlarına armağan eyledik. Sen vasıl eyle ruhlarını şahat makamlarını cennet eyle. Onları sevgili peygamberimize komşu eyle. Keder dide hısımlarına sabırlar yağdır. Sabırlarına da hudutsuz mükafatlar ihsan eyle. Ya Erhamer Rahimin, Ya Hayyu Ya Kayyum, Ya Del Celal ve İkram. Doğruluğuna binlerce delil bulunan sevgili peygamberimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ı bize rehber ettin ağaçların, taşların, kurtların, kuşların bile tanıdığı o kutlu nebiyi hakkıyla tanıyıp, sevip, ahlakıyla ahlanak, ahlaklanamadık. Bu hatamızdan da tevbekar oluyoruz. Tevbelerimizi kabul eyle ya Rab. Ya Rab, o peygamberi sevenler sevişmiş, sevmeyenler dövüşmüş. Onu seven hısımlar, hasımlar hısım olmuş. Ayar yar olmuş, düşman dost olmuş. Onu sevenlerin ocağında sürür, yurdunda huzur yaşanmış, üzerinde güneş batmayan yerlerin taşına, toprağına Allah ve insan sevgisi hak edilmiş. Ya Erhamer Rahimin, sevgili Peygamberimizin bize öğrettiği kulluk dilekçesiyle sana sığınıyoruz. Allahümme ente Rabbi, la ilahe illa ent halakteni ve en abduke ve en ala ahdike ve vaadike mestada euzu min şerri <laughs> ma sanat ebu leke bi ve ebu bi zenbi fagfirli zunubi fe la yagfiru zunube illa en Allah'ım biz yoktuk sen var ettin varlığından haberdar ettin Allah'ım ruhlar aleminde sana verdiğimiz kulluk sözü üzereyiz ya Rab işlediğimiz hataların şerrinden sana sığınırız. Bizi sen affeyle. Senden başka bizleri kim affeyler ki ya Rab? Ya Erhamer Rahimin. Gerek camimizde ve gerekse televizyonları başında el açıp dua eden şu insanların vücutlarına sağlık, kazançlarına bereket, yuvalarına mutluluk, iş yerlerine başarılar ihsan eyle şu anda affolmadık bir günahımızı bırakma. Ödetmeyeceğin bir boş bırakma. Kabul etmediğin bir duamızı bırakma. Adem aleyhisselam. Rabbena zalemna enfüsena ve inlem lena ve terhamna lenekun minel Bir emrine uymadığı için böyle yalvarmıştı. Ya Rab biz nefsimize zulmettik. Eğer sen affetmezsen, lütfetmezsen, bağışlamazsan ebedi ziyanda kalanlardan oluruz ya Rab demişti. Bizi de affeyle ya Rab. Gönlümüzü, ruhumuzu sevginle doldur. Sevdir bize sevdiklerini, yerdir bize hep yerdiklerini. Ya Rab sen çaresizlerin çaresisin, kimsesizlerin kimsesisin. Rahmetini, lütfunu üzerimizde daim eyle. Ayaklarımızı sana giden yoldan kaydırma. Rabbena la tuzi kulubena ba'de iz hedeytena ve heb lena min rahme. İnneke entel vehhab. İnneke entel vehhab. İnneke entel vehhab. Ya Rab gönüllerimiz sana bağlandıktan sonra senden ayırma. Ya Rab kulun dileği çoğalınca lütfu çoğalan Mevlasın lütfeyle ihsan eyle. Kazanmışken kaybettirme, yükselmişken düşürme. Ya Rab bir günde en az 40 rekat namaz kılıp kırkında da sana şu dua ediyoruz. İhdine sıratal müstakim, sıratal lezine enamte aleyhim, gayril mağdubi aleyhim ve ya Rab sana giden iman caddesinden ayaklarımızı kaydırma. Nefse, şeytana, şeytanlaşmış insanlara uydurma. Ya Rab sen yaratansın biz yaratılan. Sen bakisin biz fani. Sen hayla yemutsun biz ölümlü. Biz muhtacız sen kerimsin. Biz günahkarız sen bağışlayansın. Biz hastayız sen şifa verensin biz dua eden, sen ise e, icabet eden Mevlasın. Emmen yucibul muzdarra izâ deâhu ve yekşifü su kul çaresiz kalıp da Rabbim deyince onun sıkıntısını gideririm buyuruyorsun. Kapına geldik, el açtık, boyun büktük. Affeyle ya Rab, lütfeyle ya Rab. Kullallahumma malikal mulki tu'til mulke men tesha ve tenzi'ul mulke mimmen tesha ve tu'izzu men tesha ve men deki ya rab sen mülkün sahibisin Dilediğinden alırsın dilediğine verirsin dilediğini aziz dilediğini zelil edersin dilediğin başına tac verirsin dilediğin başına taş verirsin sen her şeye muktedirsin ya rab dilediğini aziz, dilediğini zelil edebilen Rabbimiz, sevgili Peygamberimiz Ya Rab deyip, deyip de yağmur istediğinde kuru çölleri sulara gark etmiştin. Musa Aleyhisselam çölde yağmur istediğinde kuru taştan 12 pınar fışkırtmıştın. Taşlaşan gönüllerimizi sevdalarla doldur Ya Rab sevgili peygamberimiz dünyaya teşrif etmezden 55 gün önce fil olayı yaşanmıştı. Fil ordusuyla Kabe'yi yıkmaya gelenler kuş sürülerinin bıraktıkları taşlarla helak olmuşlardı. Fecaalehum keasfim me'kul yenilmiş ek güve, güve yemiş ekin çöpleri haline getirdim buyuruyorsun. Bugün de güçlerine güvenerek Müslüman namusunu çiğnemek isteyenlere fırsatlar verme ya Rab. Onlar güçlerine güveniyor. Biz sana güveniyoruz ya Rab. Ya Rab. La tahsebenne Allah'a gafilen amma ya'melu zalimun. Zalimlerin yaptıklarından Allah'ı habersiz sanma. Evet biliyoruz, biliyoruz. Haberdarsın. Ama ya Rab sen zalimin hasmı, mazlumun dostusun. Gücüne güvenerek zulüm yapmak isteyenlerin yanına bırakma. Entrikalarını başlarına makus eyle. Ve yemkuruna ve kurullah Vallahu hayrul makirin. Onlar entrikalar çevirir. Ben onların entrikalarını başlarına makus ederim buyuruyorsun. Ya Rab sen kutlu nebi dünyamıza teşrif ettiği günlerde... Kisra'nın sarayının 14 sütunu yıkılmış, bin yıllık mecusi ateşleri sönmüştü. Bugünkü hainlerin ellerinden bu güçleri al, kalplerini sık ya Rabbi. Musa aleyhisselam Firavun ve adamları için şu duayı yapmıştı. Rabbena inneke ateyte Firavun ve melehu zineten ve emvalen fil hayatid dünya. Rabbena li yudullu an ya ya Rabbi Firavun'a adamlara servet verdin, saman verdin, kullarını senin yolundan çıkarsınlar diye mi verdin? Rabben atmi salâ emvalihim ve alâ kuluhum. Sık bunların kalplerini, al bunların mallarını ellerinden diye dua ettiğinde onların ellerinden bu mallar alınmış, kalpleri korkuyla dolmuştu. Ya Erhamer Rahimin, Eyub Aleyhisselam. Rabbi enni messeniye durru ve ente erhamur rahimin. Ya Rab, her tarafıma hastalık sardı. Sen en büyük merhamet sahibisin diye dua edince derhal şifaya beylemiştin. Kaybettiği servetin iki katını vermiştin. Hastalarımıza şifalar, boşlara edalar lütfeyle ya Rab. Özellikle koronavirüs afetine müptela olup da Hastane köşelerinde inleyen kardeşlerimize acilen şifalar ihsan eyle. Yüzyıllardan beri senin için yaşamış, senin için ölmüş, kanını, canını hep senin yolunda kullanmış bu mübarek milleti bu afetten, bu musibetten aydınlığa kavuştur Ya Rab. Gece karanlığında deniz dalgaları arasında Yunus Aleyhisselam, La ilahe illa ente. Sübhaneke inni kuntu minez zalimin demişti ve sen de selamet sahiline eriştirmiştin. Allahu veliyyullezine amenu yukhricuhum minez zulumati ilen nur. Ben müminlerin yarıyım, yardımcısıyım onları içinde bulundukları karanlıklardan aydınlığa kavuştururum. Ya Rab maddi manevi bunalımlardan karanlıklardan aydınlığa kavuştur Ya Rab. Yakub aleyhisselam Fallahu hayrun hafizan ve huve erhamur rahimin diyerek dua etmişti. Ya Rab en güzel koruyucu en büyük merhamet sahibi sensin. Sen de rahmetini lütfetmiştin. Ya Rab, inayetini, lütfunu, ihsanını diliyoruz. Lütfeyle kerem eyle Ya Rab. Dünyanın şu fitne zamanında bizi yalnız bırakma. Dünyanın çeşitli yerlerinde zulüm altında bulunan ehli İslam'a imdad eyle. Dünyanın çeşitli yerlerinde zulüm altında bulunan ehli İslam'a imdad eyle semalardan yağdı cemilin silinmesin, minareler yerlere serilmesin, Müslüman namusu çiğnenmesin. Ya Rab sen zalimin hasmı, mazlumun dostusun. Ehli İslam'a aziz ve mansur, düşmanlarını zelil ve makur ile. Sevgili Peygamberimiz Mekke'den Medine'ye hicret ederken Arabistan çölünün her bir zerresi bir cani olup karşısına dikildiğinde ve eyyedehu bi cunudun lem teravha. görmediğiniz ordularla ben onu teyit eyledim buyurmuştun vel melaiketu ba'de zahir milyarla melek onu korumaya görevlendirilmişti yüz yıllar boyu senin için yaşamış senin için ölmüş kanını canını malını senin yolunda kullanmış kaderde kederde acıda, tatlıda bir ve beraber olmuş aziz milletimizin arasına kan girdirmek, kin girdirmek, ateş girdirmek isteyenlere fırsatlar verme ya Rab. Yakılmak istenen fitne yangınını söndür, akan kanı sen dindir, kuru topraklara can veren, denizde nehir akıtan, dikende gül bitiren Allah, gönüllerimizi kinden, nefretten koru, Evsli Hazret, Ensar'la muhacir arasında meydana gelen kardeşliği ülkemizde de insanlığa da lütfeyle ya Rabb ya rahimin hanelerimize huzur gönüllerimize sürur lütfeyle Rabbena ve cealna leke ve min zürriyetina ümmete müslümetenlek ya Rab bizi ve evladımızı müslüman eyle bir kafirin babası bir dinsizin dedesi etme ya Rab. Ya Rab gökten rahmetini, yerden bereketini eksik etme. Emmen hazellezi yerzukukum in emseke Allah rızkı tutarsa kimmiş onu size verecek? Evet, rezzak alem sensin. Ancak sen verirsin, senden diliyoruz. Kul eraytum in esbaha ma'ukum gavran. Femen ye'tikum bima'in ma'in sabahleyin kalksanız ki sular çekilmiş o suları kim getirir Allahu Rabbül Alemin alemlerin Rabbi olan Mevla Ya Rab öyleyse rızgımızı kesme ya bizi kuraklık, kıtlık, terör, deprem gibi afetle musibetlerle karşılaştırma. Selamsın selamete erdir. Şafisin şifalar lütfeyle. Müminsin gönüllerimizi güvenle doldur. Fettahsın huzurun, mutluluğun, bereketin kapılarını aç. Rezzaksın helal ve bol rızıklar lütfeyle. Ya Rab azabından affına Kazabından rızana senden yine sana sığınıyoruz ve ma min dabbetin illahu ve ahizun hiçbir canlı yok ki onun perçemi benim elimde olmasın. Koronavirüsün pençesi de senin elindedir. Bunu, bunu tut milletimizi bu afetten, bu musibetten kurtar. Ve ma teskutu min varakatin illa Bir ağaç yaprağı bile kendi başına buyruk düşmez. Senden habersiz düşmez. Her şey senin tahtı kontrolündedir. İnne ma emruhu iza irade şey'en en yekul lehu kun Bir şeyin olmasını dileyince ona ol derim. O da derhal olu verir. Ya Rab, öyleyse bizi kuraklık, kıtlık, terör deprem, sel felaketi gibi, yangın felaketi gibi afet ve musibetlerden hıfzu emanında eyle. Fallahu hayrun hafisan ve huve erhamur rahimin. En büyük merhamet sahibi, en güzel koruyucu sensin ya Rabb. Hanelerimize huzur, gönüllerimize şurur lütfeyle. Yüzyıllardan yıllardan beri kaderde, kederde, acıda, tatlıda, etle tırnak, ruhla beden gibi bir ve beraber olmuş milletimizi birlikte, dirlikte daim eyle. Rab'bena gafirlena vel ihvanenellezinen sefakuna bil iman. Ya Rabb bizi ve bizden önce imanla ebediyete göç edenleri bağışla. Müminlere karşı gönüllerimizden kin bırakma. Sen esirgeyen, bağışlayan Mevla'sın. Ya Rabb sevgili peygamberimiz sıkıntı zamanlarında şu dua ile sana el açardı. La ilah illallah, la azim al-Haleem, la ilah illallah, Rabb al-Arsh al-Azim, la ilah illallah, Rabb ve Rabb al-Ard ve Rabb al-Arsh al-Karim. Ya Rabb mumin, dağdok mumin, ya şayb, fesnihat maele. La ilah illallah, Muhammed Rasulallah diyerek eşhedü ile enfas edebilmeyi nasip eyle yara, Rab. Çıplak geldiğimiz dünyadan kefenle giderken meleklerini eş ve yoldaş eyle ya Rab. Nellezine <laughs> kalu Rabbuna Allahu thumma Rabbimiz Allah'tır deyip sonra Allah'a giden yolda olanlar var ya onlar dünyadan ayrılırken melekler gelirler. Nahnu <laughs> evliyaukum biz size dünyada da ahirette de dostuz, yalnız değilsiniz, kaygılanmayınız diyeceğini müjdeliyorsun. Bizi dünyadan ayrılırken, çıplak geldiğimiz dünyadan kefenle giderken, meleklerini bize eş ve yoldaş şeyle, kabrimizi cennet bahçelerinden bir bahçe eyle kabirde münker ve nekirin suallerine asan cevaplarına muktedir eyle. Ya Rab toprağın üstünde aziz ettin, toprağın altında zelil etme, kazandırdın, kaybettirme. Ömrün, gençliğin, servetin hesabının sorulduğu günde bizi rüsvay etme ya Rab. ve tesveddü vücuh. Bir gün olup nice yüzler ağaracak, nice yüzler kararacak, nice yüzlerin ağarıp, nice yüzlerin karardığı günde yüzlerimizi karartma ya Rab. Yevme la nefsün li nefsin şey'a vel emru yevme izin lillah. Bir gün olacak kimseden kimseye fayda gelmeyecek, iş Allah'a kalmış olacak. İşte o gün bize imdad eyle ya Rab. Vücuhun yevme izin nazıratun ila rabbiha ve bir gün olup müminler Allah'ın cemalini görecekler. Cennet içinde cennete erecekler. Cemali Cemal ba kemalin müşahedesiyle mesrur hayran ile yara. Meslul handan ile yara. Sevgili peygamberimizin sünnetiyle mütesennin ahlakiyle mütekallık eyle. Dünyada ravzasını ziyaretleri, ukbada da şefaatine nailiyetleri ihsan eyle ya Rav. Şu konuda da dua edilse de, şu insanlara amin deseydi diye gönüllerinden geçiren kardeşlerimizi korktuklarından emin umduklarına nail eyle ya Rabbim. Resulü Sakale'in Muhammed Mustafa'yı salavat. İmamul Harameyn Muhammed Mustafa'yı salavat. Ceddül Haseneylil Ahseneyl Ahmedim Şebara Salavat Allahumussalatu Azameti Hudara icabeti duara tekbir Allahu ekber Allahu ekber la ilahe illallah vallahü ekber Allah ولله الحام الصلاه والسلام عليك يا رسول الله الصلاه والسلام عليك يا حبيب الله الصلاه والسلام عليك يا سيد الاولين والاخرين وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين صلاه Selam sana ey Allah'ın elçisi salat sana selam sana ey Allah'ın sevgilisi salat sana selam sana ey gelmişin ve geleceğin bir tanesi hayırların fethi, şerlerin def'i, duamızın kabulü, Rabbimizin rızası için el Fatiha. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.